Merhaba, hoş geldiniz. İki davayı konuşacağız. Birincisi Gezi, bir diğeri de tabii sırada Kobani davası var. Gezi ile ilgili karar çıktı ve e, bu karar pek çok çevreden e, peş peşe tepkilerin gelmesine neden oldu ama büyük fotoğrafa baktığımızda aslında büyük bir sessizlik var. İktidarın da gücünü bu sessizlikten aldığını görebiliyoruz. Şimdi biraz e, gerilere gittiğimizde, yani tabloya baktığımızda e, şöyle bir durum var. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Gezi Parkı davasında Osman Kavala ile Can Atalay'ın da aralarında bulunduğu beş isme e, mahkumiyet kararı yerel mahkeme vermişti ve bunu onayladılar. E, özellikle Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış hapis cezası verildi. Diğer e, dört isime ise aralarında bir milletvekili de bulunuyor. TİP milletvekili Can Atalay on sekiz yıl, yıl e, yerel mahkeme ceza vermişti. E, Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi bu cezaları onayladı. Yani inanılmaz bir e, tabii ki cezalandırma. Şimdi e, bunun için hukukçu olmaya gerek yok. E, dava tabii ki hukuki değil, siyasi. Aslında bunu da aşan bir durum, bir intikam davası. Bu davanın e, savcısı Recep Tayyip Erdoğan. Durum böyle olunca ya da sadece Recep Tayyip Erdoğan'la da açıklayamayız. Bir rejim meselesidir. Yani Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış e, müebbet hapis cezası veriliyor. Diğer e, dört isme de e, aralarında milletvekili de var. on sekiz yıl e, ceza veriliyor. Peki ne yaptı bu insanlar? Yani biri izah etsin, ne yaptı bu insanlar? Osman Kavala ne yaptı? Cinayet mi işledi? Hırsızlık mı yaptı? Devleti mi yıktı? Başka bir şey mi yaptı? Yani ne yaptı? Uyuşturucu ticareti mi yaptı? Kara para mı akladı? Şunu mu yaptı? Bunu mu yaptı? Hayır, bütün, hiçbirini yapmadı. Aksine bütün, bütün bunları yapanları teşhir etti. Veya diğer ekranda fotoğraflarını gördüğünüz isimler ne yaptılar? Hiçbir şey yaptılar. Bütün bunlar gördüğünüz isimler insan hakları savunucuları, gazeteciler, yazarlar ve aydınlar bu insanlar. Hak, hukuk, adalet istediler. Başka bir şey değil. Şimdi Gezi'ye toplamda baktığımızda e, Gezi kalkışması veya Gezi isyanı, Gezi protestosu ne derseniz değil, değil mi? Yani bir park, parkla başlayan bir e, mesele e, fakat bir hak hukuk meselesine dönüştü. Hukuksuzluğa karşı demokrasi savunuldu. Savaşa karşı barış savunuldu. Bu talep edildi. Ne oldu? E, polis kurşunuyla onun üzerinde insan katledildi. Peki katledilen bu insanları katledenlerden birinin tutuklu olduğunu, yargılandığını, ağır müebbet cezasına çarptırıldığını ya da işte çeşitli yıllarda ceza aldığını gördük mü, duyduk mu? Hayır, böyle bir şey yok. Tersine rejim bunları koruyor. Ama bütün bunlara bunların mağduru olan, bunları koruyan, bunlara ya bu daha doğrusu bunlara karşı çıkanlar da e, hapse atılıyor ve cezalandırılıyor. Şimdi tuhaf bir durum değil mi? E, mahkemenin biri Osman Kavala ile ilgili beraat kararı veriyor.
Erdoğan diyor ki ben tanımıyorum bunu. Nereden çıktı diyor. O diyor Gezi'nin finansörüdür diyor. Cezalandırılacak, hapisten çıkmayacak diyor. Ben diyor sağ olduğum sürece bu iş böyle olacak. E Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı mı? Yargıç mı? İşte hakim mi? Her neyse. Nedir? Aslında her şey değil mi? Ya belli ki bu kararı veren Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bütün bu rejim adına bu kararı veren e, Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi durum, tablo bu. Mesele e, dava ile ilgili elbette çok şey konuşabiliriz. Şunu yapabiliriz, bunu yapabiliriz. İşte içeriden tepkiler var, şu var, bu var ama üzerinde durmamız gereken iktidar, e, bu müktedir, e, bu faşist rejim bu gücü nereden alıyor? Yani Osman Kavala'ya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası veriyor. Ee, benim de yani aralarında tanıdığım isimler var. Mesela Çiğdem Mater Almanya'daydı, gitmeyebilirdi. Ama gitti, ülkesine geri döndü. Çünkü haklıydı. Ve alıp hapse attılar. on sekiz yılda ceza verdiler. Şimdi olacak iş mi bu? Peki bu gücünü nereden alıyor? Hiç kuşku yok ki toplumun sessizliğinden alıyor. Bunu korku, bu sessizliği korkuyla mı açıklarız, başka bir şeyle mi açıklarız? Her neyse ama sonuç değişmiyor. Toplum sessiz kaldığı için elbette ses çıkaranlar var, elbette itiraz edenler var ama bu yetmiyor. Çoğunluk sessiz kaldığı için e, müktedir. Dolayısıyla işte Recep Tayyip Erdoğan rejimi bu kötülükleri yapmaya devam ediyor. Çünkü böyle yönetecekler, böyle yönetiyorlar. Rejim bunun üzerine inşa edilmiş. Kötülük yapmanın ön koşulu buna karşı çıkanlar ve itiraz edenleri hapse almak, atmak, geride kalanları korkutmaktır. Yani başka bunun bir e, izahı, e, işin doğrusu yok. E, şimdi bu birinci mesele. Bugün e, iktidarın e, buradaki durduğu nokta belli, bir intikam davası. Bu bir hukuki dava falan değil. Ya hadi bu siyasi davadır, böyle yumuşatmaya da gerek yok. Bu intikam davasıdır. Bunu söyleyelim. Bir düşman hukuku uygulanıyor. Bu bir. Muhalefete bakıyoruz. Muhalefet yani doğru düz kınamıyor bile. Efendim yok hukuksuzdur, yok şöyledir, yok böyle yapacağız, yok şöyle yapacağız. Yok. Bambaşka bir şey. Yani başka bir ülkede olmuş olsa kıyamet kopar, muhalefet sokaklara dökülür. Mahkemelerin önüne giderler, cezaevinin önüne giderler, yürüyüş yaparlar, protesto yaparlar, altın üstüne getirilir. Osman Kavala için bunu yapmanız gerekmiyor ya da ceza alanlar için değil, bir milletvekili için değil. Hadi bunları geçtik hepsini. Tabii ki yapmamız gerekiyor, yapılması gerekiyor. Ama demokrasi hukuk adına yapılması gerekiyor, toplum adına yapılması gerekiyor, gelecek adına yapılması gerekiyor. Yani bu kötülükleri yapanlar, siz sanıyor musunuz ki burada duracaklar, daha kötüsünü yapmayacaklar? O yüzden tehdit ediyorlar. Bunlar daha iyi günleriniz. Doğru söylüyorlar. Bu toplum böyle sessiz kaldığı sürece daha kötü günler gelecek. Göreceksiniz. Kürtlere sekiz yıldır kesintisiz e, bir soykırım savaşı yürütülüyor. Kimse sesini çıkarmıyor. Nasılsa Kürtlere yapılıyor. Dağ taş bombalanıyor, sivil yerleşim yerleri e, bombalanıyor, insanlar katlediliyor, çoluk çocuk katlediliyor, hapse atılıyorlar, sürgün ediliyorlar, mallarına, millet, mülklerine el konuluyor. E onlar Kürttür, bir şey olmaz, değil mi? Tırnak içerisinde genel yaklaşım böyle. Rojava'ya saldırıyorlar, Şengal'e saldırıyorlar, Mahmur'a, Güney Kürdistan'a saldırıyorlar. Kimsede ses yok. Dolayısıyla bunlar şaşırmamak lazım yani böyle bir durum. Şimdi diğeri de şunu da söyleyeyim, hemen Kobani davasına geçelim, çok vaktinizi de almayayım. Ee, Avrupa Birliği'nden, e, Avrupa Konseyi'nden peş peşe açıklamalar geldi. E, dehşet içindeyiz. İşte bir karar da almışlar e, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi. E, Yargıtay'ın e, Gezi davası ile ilgili verdiği kararla ilgili dokuz on üç Ekim'de bir genel kurul toplantısı yapılacak. Bu genel kurul toplantısında Osman Kavala ile ilgili özel bir oturum yapılacakmış. Lütfa bakar mısınız? Buyurun. AİHM'in kararı var ortada. Uygulamıyor Türkiye. Yıllardır uygulamıyor. Selahattin Demirtaş'la ilgili aynı karar var. Uygulamıyor. Ne yaptınız? Ve yetmiyor, bir de diyorlar ki ya işte biz diyor dehşet içindeyiz. Niye dehşet içindesiniz? Ne bekliyorsunuz Recep, Recep Tayyip Erdoğan rejiminden? Çok mu demokratik bir rejim? Belçika mı sandınız? Fransa mı sandınız? Almanya mı sandınız? Nere sandınız burayı? Yani bir defa Recep Tayyip Erdoğan rejimine bu tavizleri vererek Avrupa kendi temel değerlerini ortadan kaldırmış oluyor. Sadece Kopenhag siyasi kriterlerine uygun davranılsa bile böyle olmaması lazım. Ama yok yani işte çıkar ilişkileri var, mülteci meselesi var, şu var, bu var derken durum e, bu noktaya gelmiş durumda. E, şimdi o açıdan e, dokuz ve on üç Ekim'de e, bir toplantı olacak, bir özel oturum yapacaklar. E, bakalım orada nasıl bir şey çıkacak. Yine top çevirecekler yani ne şiş yansın ne kaz yansın hesabı yapacaklar. Başka da bir şey yok. Zaten yani bugüne kadar e, bir yaptırım uygulamış olsalardı herhalde Recep Tayyip Erdoğan böyle davranmazdı. Yani şantaj uyguluyor. Rehin almış yani AİHM kararı ortada var. Şantaj uyguluyor şeye, Avrupa Birliği'ne de bütün dünyaya. Yani daha önceki örneklerde de işte Amerikalı papaz meselesinde gördük. Deniz Yücel meselesinde gördük. Verin parayı diyor, serbest bırakayım yani. Bu kadar açık yani. Her şeyi parayla ticaret yani neyi kaça alırım kaça satarım tüccar gibi davranıyor. Gerisi onu ilgilendirmiyor yani. Kıyamet kopmuş, dünya batmış, şu olmuş, bu olmuş. İşte Karabağ meselesine bak. Bir dram yaşanıyor. Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği bugün bir açıklama yapmış. Diyor ki efendim yüz bin e, insan diyor e, Karabağ'dan diyor Ermenistan'a geçti. Yani sanki e, şey e, kamuoyunun veya dünyanın Beklediği açıklama bu. Geçti de sen ne yaptın Birleşmiş Milletler olarak? Ne yaptın yani? Türkiye'ye karşı ne yaptın? Azerbaycan'a karşı ne yaptın? Azerbaycan'ın yaptığı iş değil bu. Türkiye'nin arkasında Türkiye var bu iş. Bu işin. Herkesi dize getirmiş. Niye? Çıkar ilişkileri. Başka da bir şey, mevzu yok işin doğrusu. Şimdi şuraya getirelim. Gezi davası böyle. Tamam. Ama bu devam edecek bu hukuksuzluk. Sadece hukuksuzluk, bu kötülük devam edecek. Sırada Kobani davası var. Kobani Kumpas davası var. Şimdi Kobani davasıyla ilgili de e, hükümetin hazırlık yaptığına dair e, bir takım bilgiler de kamuoyuna yansıyor. Nedir bu hazırlık? Ağır cezalar verecekler. E, şimdi ağır cezalar e, verecekler ama nereden alacak bu gücünü e, bu ağır cezalar e, vermek için? E, tabii ki e, sessizlikten, yine toplumun sessizliğinden. Yani Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ, e, Gültan Kışanak, Sebahat Tuncel gibi isimlerin de içinde yer aldığı, yani toplamda yüz sekiz e, yani kişi yargılanıyor. E, otuza yakın kişi tutukludur. E, diğerleri de e, tutuksuz e, yargılanıyor. Dava halen devam ediyor ama hızlandırmışlar. Yani öyle görünüyor ki bu davayı e, kısa bir süre e, içerisinde, işte bu Gezi bir testti aslında. Yani toplumdan gelen tabii ki tepkiler de e, bir şekilde belirleyici olacaktı ama tepki yok yani. E, dolayısıyla e, Kobani davasında da e, benzer kararlar, hatta daha ağırlaştırılmış, daha e, yani intikamcı bir şekilde bir takım cezalar çıkacağı belli. Daha önce Selahattin Demirtaş'ın avukatları, e, yine Kobani Kumpas davasına bakan avukatlar açıklamalarda bulundu. yedi defa ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları isteniyor e, Kürt siyasetçilerle ilgili. Yani Selahattin Demirtaş'la ilgili, Figen Yüksekdağ'la ilgili, e, Gülten Kışanak'la ilgili yedi defa ağırlaştırılmış e, hapis cezaları e, isteniyor bu iktidar tarafından. Şimdi niye e, isteniyor? E, temel dayanak ne? Yani Kobani davası bilmeyenler için e, özetleyeyim. yedi sekiz Ekim olarak biliniyor ama yani on iki Ekim'e kadar da devam etti. Bu tarihler arasında Kobani'ye DAEŞ ve Türkiye destekli DAEŞ e, saldırılarını Kuzey Kürdistan'daki halk protesto etti. iki bin yıl iki bin on dört. E, bu tarihler arasında Kürdistan'ın birçok yerinde ayaklanma oldu, e, protestolar yapıldı. Polis, asker ve e, Hüdapar'ın, işte Hizb-i Kontrol olarak da bilinen Hüdapar'ın e, tetikçilerinin ateş açması sonucu en az kırk altı kişi tespit edilebilen insan, bunlar İnsan Hakları Derneği'nin verileriydi. Kişi yaşamını yitirdi, katledildi. E, altı yüz seksen iki kişi yaralandı, üç yüz yirmi üç kişi tutuklandı. Şimdi bu tablo içerisinde e, Recep Tayyip Erdoğan ne yapıyor? Sadece Yasin Börü diyor. Başka bir şey demiyor değil mi? Yani bunun üzerinden tepinip duruyor. Yasin Börü aşağı, Yasin Börü yukarı, bilmem ne falan. Diğerleri yok. Yani bu katledilen kırk altı kişi, öldürülen kırk altı kişi içerisinde en az otuz sekizi H D P'li, H D P seçmeni e, olduğunu biliyoruz. Bunlarla ilgili yani bildiğim, e, eğer bir yanlış bilgi vermişsem veriyor ya da bil, bilme, bilmiyorsam e, lütfen yorumlarda yazın. Yani e, biz doğrusunu da öğrenmiş olalım. E, bildiğim kadarıyla hiçbir dava açılmış değil. Hiçbir polis, asker ya da e, Hüdapar, Hüdapar, Hizb-i Kontra tetikçisi gözaltına alınmış değil. Bir ilçe emniyet müdürü, il emniyet müdürü, bir vali görevinden alınmış değil. Tersine korunuyorlar ve e, ödüllendiriliyorlar. Yani ben bildiğim yok. Bilen varsa lütfen e, tabii ki yorumlarda e, bunu yazsınlar. E, biz de e, kamuoyu da öğrenmiş olsun. En azından bu kanalı izleyenler de e, öğrenmiş olsun. Bakın, Mazlum İçli e, o dönemde bir Kürt genci, on dört yaşında, müzisyen babasıyla birlikte başka bir yerde düğünde e, gizli tanık ifadesine dayanarak, dayandırılarak Mazlum e, İçli'ye e, tutuklandı, hapse atıldı ve ağır cezalar verildi, verildi bu çocuğa. Şimdi tabii ki delikanlı. Yani e, yıllardır bu çocuk içeride. Bütün kanıtlara rağmen, yani kanıtlara rağmen ısrarla bu çocuğu içeride tutuyorlar. Bir şey kanıtlayacak ya, bir şey yapacak ya Recep Tayyip Erdoğan. Tablo, durum yani bu. Halen içeride. Yani hiçbir dayanak yok. Bütün veriler, bütün kanıtlar gösteriyor ki Mazlum İçli o gün orada değil. Düğünde. Video kayıtları var, belgeler var, şunlar var, bunlar var. Telefon konuşmaları var. Ee, bu şu, yani bir birçok şey var. Ama buna rağmen Mazlum İçli halen e, içeride. Recep Tayyip Erdoğan bu tür şeyleri seviyor. Yani birkaç örnek vereyim. Sizlere öyle e, mesele daha iyi anlaşılır e, kanaatimce. E, şimdi hatırlarsanız iki bin dokuz yılında İstanbul'da, e, İstanbul galiba e, Küçükçekmece ya da Büyükçekmece e, olması gerekirdi. E, burada e, Serap e, Eser olması gerekirdi. E, bir otobüse Molotov kokteyli atıldı ve bu e, çocuk, bu genç kadın e, yanarak e, yaşamını yitirdi. Recep Erdoğan, Tayyip Erdoğan bunun üzerinden de tepindi. Dedi ki işte P K K yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı, Serap'ı yaktılar, şunu yaptı. Yıllarca yani, yıllarca aynen Yasin Börü meselesinde, Yasin Börü meselesinde olduğu gibi e, bunu yaptı. Şimdi sonra ne oldu? O dönem İçişleri Bakanı olan İdris Naim Şahin diye bir adam vardı. Bu Soylu gibi saçma sapan işler yapıyordu. İşte yani ben şöyleyim, böyleyim. Sanki onun dışındaki bakanlar işte bu kötülükleri yapmıyorlar, işte şunu yapmıyorlar ama bir tek o canla başla uğraşıyor. Kürt hareketini bitirecek, ortadan şunu yapacak, bunu yapacak. Yani belki bir ayar şeyden daha düşüktü Soylu'dan ama Soylu değil mi? Yani öyle bir şey yapıyor ki Soylu, yani her şeyi ben yaparım, ederim. Tek başına bir kahraman gibi tırnak içerisinde mücadele ediyor. İşte tırnak içerisinde terörü bitirecek. Yani böyle bir e, şarlatan. E, bunu yaparken de e, arkasından bunu vitrin yapıyor. Arkasından e, işleri takır takır götürüyor. Ne diyor? Eroin, esrar, mafya, çete ne varsa yani e, bütün adresler, bütün yollar Soylu'ya çıkıyor. Bunu da vitrin yapıyor. O yüzden o kadar bağırıp çağırıyordu. Bunu yapıyor, şunu yapıyordu. Sözler onun. Diyor ki İdris Naim Şahin, Serap Eser'i öldüren Molotov'u, Molotov kokteylini atan MİTçiydi. Bunu herhangi birimiz söylemiyor. İçişleri Bakanı, yani o dönem İçişleri Bakanı olan Erdoğan'ın atadığı İçişleri Bakanı olan bir kişi e, söylüyor. Bir örnek daha vereyim e, size. Onun üzerinde de çok tepindiler. Hatta onun adına halen Kürdistan'da operasyonlar yapıyorlar. Kim bu? Ee, Eren Bülbül. Değil mi? Yani galiba evet öyleydi e, bu çocuğun adı Eren Bülbül. Şu. Şimdi bakın bu Eren Bülbül meselesi Trabzon'da oldu. İşte e, ne oldu? Kamuoyuna şöyle denildi. Dedi ki işte e, gerillaların ateşi sonucu veya gerillalar ateş etti. E, bu çocuk da e, yaşamını yitirdi. Çocuk burada, tabii burada biraz daha küçük, daha büyük ama annesi de burada. Şimdi annesi o günden bugüne kadar soruyor. Eren'i diyor oraya neden götürdünüz diyor. Bunu bana açıklayın. Çünkü bu çocuğu, bu küçük çocuğu para ver, babası ölmüş, gariban bir aile, işte yaylaya gidiyorlar, bilmem ne oluyor, şu oluyor, bu oluyor. Bu çocuğu ajanlaştırmışlar. Para veriyorlar çocuğa, şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. İşte operasyona gidecek, telefon vermişler çocuğa. Çocuğun eline telefon vermişler. Yani küçük çocuğun eli, eline telefon vermişler. İşte bir şey görürsen bize haber et, şunu yap, bunu yap. Ee, ve bu çocuk da on sekiz yaşında bile değil. Ee, bu çocuğu ne oluyor, ne bitiyor? İşte operasyon günü e, Annesinin anlatımına göre çocuğu işte muhtar e, aracılığıyla çağırıyorlar. Çocuğu şeye götürüyorlar. E, operasyon alanına götürüyorlar ve çocuk orada ölüyor. Yani e, annesinin ve ailesinin e, anlattıklarına göre anlıyoruz ve görüyoruz ki aslında polis, asker işte ya da orada polis varsa polis kurşunuyla ölüyor, öldürülüyor. Yani böyle bir durum var. Şimdi ne yaptılar? Bu çocuk adına operasyonlar yapıyorlar. Yani Kürdistan'da hatırlarsınız ya da hatırlıyorsunuz. R N bir, R N iki, R N üç operasyonları yapıyorlar. Yani bu kadar ahlaksızlık var işin içinde. Bu kadar yalan var yani. Bu insanların, bu gariban ve yoksul insanların acıları bu şekilde kullanılıyor, sömürülüyor. E şimdi bu gerçekler böyle bilinirken e, to- toplumdan şey yok yani. Ne derler? E, tepki yok yani. Mesele e, bu. E, dönüp dolaşıp Kobani davasına yeniden e, geri dönersek, yani Kobani davasıyla ilgili e, aynen Gezi davasında olduğu gibi e, ağır cezaların geleceği kesin. Şimdi bunu tersine çevirmenin bir tek yolu bu hukuksuzluğa karşı, bu zulme karşı insanların bu ölüm sessizliğine e, son verip dur demeleri gerekiyor. Buna karşı mücadele etmeleri gerekiyor. Yani evimizde e, evet yani öfkelenebiliriz, kızabiliriz, e, işte içeride olan e, Kürt siyasetçilere üzülebilir. Bu, bunlar bir şey değiştirmiyor, bir şey ifade etmiyor. Bir kötülük var ortada ve bu kötülük iktidardır. İktidar kötülük yapmaya devam edecek. Daha fazlasını devam edecek. Çünkü onlar da şöyle düşünüyor. İktidarlarını kaybetmek istemiyorlar. Suçlular, suçlu olduklarını biliyorlar. Düşerlerse e, yargılanacaklar. Düşerlerse hapse atılacaklar. Düşerlerse kaçmak zorunda kalacaklar. Düşerlerse elde, avuçta ne var ne yok hepsini kaybedecekler. Bunu biliyorlar. E bunun olmaması için işte vatan diyor, bayrak diyor, şunu diyor, bunu diyor, işte herkese hain ilan ediyor. Kendisi de vatanın sahibi. Kendisi de tırnak içerisinde işte tanrı bilmem ne. E bu şeyin toplumun elinde bir e, mesele. Şimdi e, Memduh Bayraktaroğlu e, gazeteci, yazar. O da YouTube kanalları, e, YouTube yayınları yapıyor. E, YouTube kanalı var. E, dün işte bir video çekti. Dedi ki artık bu işi bırakıyorum. Yani haklı. Sebebi ya işte memlekette dedi bu kadar kötülük oluyor. E, bu hukuksuzlukları anlatıyoruz. İzleyen yok.
Ee, işte neyi izliyorlar? Yani Gezi ile ilgili yayın yapanlar ya da Kobani ile ilgili yayın yapanlar, Kobani davası ile ilgili ya da başka bir tür yani iktidarı eleştiren yayınlar yapanlar izlenmiyor. Yani sanki bunun, yani biz sanki iftira atıyoruz gibi yani böyle böyle galiba algılanıyor. Bilmiyorum yani e, niye böyle. Şimdi dedi ki yapmayacağım artık bu kadar. E, işte haberlerde de vardır, görmüşsünüzdür. E, ne oluyor? E, vatandaşın biri köpeğiyle köpeğini gezdirirken köpeği işte sokakta e, işemiş. Tartışma şu. E, bu kişiye ceza verilsin mi, verilmesin mi? Ve bu video yüz binlerce izleniyor. Belki de şimdi milyonlar olmuştur. Sadece bu yani. Haber bu. Şimdi diğeri İsmail Saymaz'ından tutun, Levent bilmem neydi bu kişiden, e, Fatih Altaylı'ya, şuna buna neyse yani ne yapıyorlar? Dedikodu yapıyorlar. Yok Meral Akşener böyle dedi, yok duydum haber aldım Kılıçdaroğlu böyle yaptı, diğeri şunu yaptı, o bana böyle dedi, ben ona öyle dedim, şunu dedim falan. İktidara bir tek laf yok. Bir tek laf yok. Yüz binlerce izleniyor, milyonlarca izleniyor. E demek ki bir sorun var yani. Gerçekten yani Memduh Bayraktaroğlu ne yapsın? Yani bırakmasın da ne yapsın? Yani gerçekten bir tuhaflık var. Yani bütün dünyada tabii ki bu bir sorun ama işte söz konusu Türkiye olunca da herhalde başka bir durum yani. O kadar dedikoduyu seven bir e, kitle var. Yani bir e, izleyici var. Yani ne diyelim bilmiyorum. Yani e, o yüzden yani bunu gerekçe yaparak şunu söyleyebilirim. E, gerçekten e, yani eksik yapabiliriz, işte imkansızlıklar var, bu var, şu var ama yani gerçekten ya bu kötülükleri yapan, iktidarı eleştiren, demokrasiyi savunan, barışı savunan, bunu isteyen bu tür yayınları desteklemek lazım. Yani çünkü iletişim çağındayız ve bu iktidarın da en çok korktuğu ve susturmak istediği bu tür kanallardır. Bir tweet atıyoruz işte. Yani bir tweet attım şeyle ilgili, Karabağ'la ilgili kıyamet. Tweet altı milyon civarında aşağı yukarı görüntülenmiş. sekiz on bin yorum gelmiş aynı tweet'e. on bin, yani birkaç gün önce attığım bir tweetten söz ediyorum. on bin sadece bir tek tweet'e, diğerleriyle birlikte hesapladığımızda herhalde kırk elli bini buluyor yorumlar. Neredeyse tamamı küfür ve tehdit. Ne demişiz? Yani Karabağ'da işte Ermeniler göç ediyor. Göçe zorlanıyorlar. Etnik temizlik yapılıyor. Sanki yalan söylemişiz gibi yani. Böyle bir mekanizma var. Böyle bir kötülük var karşımızda. E, durum bu yani, ne diyelim. Neyse, biraz bilgi oldu, biraz yorum oldu, biraz dertleşme oldu ama bunlar bizim gerçeğimiz. Bu akşam da bu kadarlık kadar diyelim, bu kadar kapatıyoruz. Yarın akşam yine buradayız.